Merhaba, bu ipucu çocuklarımızın sorunlarını ve çatışmalarını çözmeyi öğrenmelerine nasıl yardımcı olabileceğinizle ilgilidir. Zorlukların üstesinden gelmek stresli olabilir. Bu nedenle küçük veya erken yaştaki çocuğunuza bu hayati yaşam becerisi öğretmek önemlidir. Sizlere problemleri çözmede yardımcı olacak altı basit ipucundan bahsedeceğim. bir. Karşılaştıkları sorunu belirleyin. iki. Birkaç olası çözüm düşünün. üç. Her bir çözümün muhtemel sonuçlarının neler olacağını düşünün. dört. Birlikte bir çözüm seçin. beş. Çocuğunuzu denemeye teşvik edin. altı. İşe yararsa bu harika, işe yaramazsa endişelenmemelerini söyleyin ve başka bir çözüm deneyin. Bir şeyler ters gittiğinde üzülmek ve çocuklarımızı suçlamak çok kolay olabilir. Ama asıl ihtiyaç duydukları şey sorunların üstesinden gelmelerine yardımcı olmak. Durup düşünerek bunu yapmalarına yardımcı olabilirsiniz. Sinirlendiğinizi hissederseniz on saniyelik bir ara verin ve derin nefes alıp vermeye odaklanın. Bu daha sakin bir şekilde yanıt vermenize yardımcı olacaktır. Bir soruna çözüm bulmaya çalışırken şunları unutmayın. Nasıl hissettiklerini ifade etmelerine izin verin. Söyleyeceklerini dinleyin. Olayları onların bakış açısından görmeye çalışın. Açık oldukları ve size güvendikleri için onlara teşekkür edin. Unutmayın, çocuğunuzun problemleri nasıl çözeceğini öğrenmesine yardımcı olmak, onlara hayatlarının geri kalanında yardımcı olacaktır.